Selamlar arkadaşlar. Olaf aldım abi. Olaf'ın bir build'i var. Size onu göstereceğim. Onu yapacağım. İnşallah hoşunuza gider. Bak masaj gel oğlum buraya. Flash'ın flash'ın varsa at, yoksa öleceksin. Hoca değil. Güzel de hoca da vallahi. Flash'ını da aldık ama hiç sorun değil. Flash gitti keke senin. Ne yapacağız? Ha, flash'ın yok. Şimdi ne yapacaksın? Teleportu var mı? Varmış. İyi dive'leyebiliriz aslında. Hmm, jungle'a gelir mi ki ya? Bak gelmez. E açacağım. Hmm, ne vuruyor gelsene lan. Allah belamızı verecek. Oynayışa bak bizim. Flash boşa gitti. Ha, E'nin menzili niye yetmiyor? Bir saattir E atıyorum, menzili, menzili yetmiyor. Çıldıracağım. E atıyorum atıyorum menzili yetmiyor abi. Fena zorladık. Ben daha bilip öleyim ya. Vallahi ölüm sinir oldum. Allah sinir oldum. Dive ölsek olur mu burada? <gasps> Çok trolledim ama ya. O flash'tan sonra E atamadım. E'nin menzili niye yetmedi orada? O tam menzili bu. E'ninki bu. Garip bir şekilde E'nin menzili yetmedi ya. Tilt oldum ya. Nasıl yetmedi oğlum E'nin menzili? Bir iddia alsam kesiyordum. W biraz erken açtık galiba. Hmm, Q'lar da kötü attık ama bizim hatamız biraz. Trolledik bir tık da herifler hasar yemedi bizden, neyse az vurduk. Ah ah. Çok agresif oynuyoruz abi. Abartıyoruz bazen. Kule altı girmeye gerek yoktu. O flash'ı da gerek yoktu. Biraz sakin oynasak zaten üç level'da keserdik. Hmm, bu iniyor oradan. Hiç arama orman dönemedim lan hala. Neymiş? Bu yana şöyle bir tane çakayım. Bir T P atmadı en azından. Güzel. Lane önde kalırsa keseriz. Kaçamazsa eğer Ghost'um çünkü flash'ından önce gelecek. Keseriz çok rahat flash'ı. Biraz piç ettik ama olsun. Bir oğlum iyi bir şey de almamış. Safe ya. Safely biraz bozsa herif. Koşsam dümdüz girsem herife. E, güzel. Okey güzel. Gank'e pek armor olması lazım. Armor vurursa üzer bizi. Ama vurursa çok kötü olur. Tam T P almamız lazım. T P atarsa W basıp farmlarız en kötü.
Az canım fulleyim abi. T P atıyor mu? Atmıyor gibi. T P atmadı. Okey. Wave'i yakacağım burada da o yüzden itmemem lazım ama dengeli itmemiz gerekiyor. Tamam, keserim ben şu an, Ghost'uma geliyor ya. Olaf'ın güzelliğini biliyor musunuz abi? Canınız azaldıkça güçleniyorsunuz. Yani ne kadar az can o kadar köfte. Yani şu an yüzde on bir şu anda mesela. Eksi candan bağlı olarak en fazla yüzde on bir oluyormuş. Ya W de veriyor galiba. Saldırı veriyor. Okey. Geldi T P atmış. Bu sefer acele etmiyorum abi skill atarken. Bak acele etmediğim için rahat kestim, gördünüz mü? Acele ederseniz zor. Vur oğlum minyona. Okey. Şimdi sağlığımız arttı bayağı. Sağladık. Base'i koyduk. Plate de yok mu? Okey, yokmuş. Güzel. Güzel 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 güzel. Yani birebir de şu an adam bu çizgide olursa kesiyoruz fark ettiyseniz. Çok rahat kesiyoruz hem de eforsuz. Böyle yapıp bot alacağım. <laughs> Herife yetişmek lazım. Koşuyor biraz. Bota gerek yok bence ya. Mana sorunu çözersek. Bunun bir build'i var arkadaşlar. Onu yapacağım şimdi. O build yani e, top lane build diye geçiyor. Top lane build'ini yapalım ki zortlamayın oynarken. Şu an güzel oynadı aslında ama iki kere üst üste ölünce çok geri düşüyor. Teleport attı öldü bir de. Çok farmla geri düşüyor için item alamadı. Mesela adamın şu an üstünde sekiz yüz gold item var. Bizde bin iki yüz artı şurada var dört yüz elli, bin altı yüz elli goldluk eşya var. Bir de ayakkabı da var aynı zamanda. Oo, bin dokuz yüz on ne kadar çok yedim lan ben. Çok fazla fark var aramızda. Değil mi? Garip bir şekilde çok öndeyim. Ve Ghost'um var. İyi, Haydar bir tık bozacak bizi lane şey için ama şu anda zaten lane itiyor Q sayesinde. Çok işlem herif. Bir yere. Nerede bu ya? Tahm Kench bakın gördünüz mü bu arada? Tahm Kench W açınca buradan buraya ışınlanabiliyor. Zıplayabiliyor. Geçen geldi solo Q'da. V S Elmas Pirlo'da. Ne oldu tahmin edin. Oyunu kazandık ama çok canım yandı yani. Adam bota iniyor. Beni kesiyor. Topa geri çıkıp farm yapmaya devam ediyordu. Deli olmuştum ya. Hadi oğlum flash'ın gelmiş de sen yaklaş biraz. İsim yaklaş. Dersini aldı bak, zeki adam. Böyle oynayın abi. Eğer ölüyorsanız topta böyle oynayın. Niye döndü bu ki atınca?
Part sallayayım. Şey gelirse keseriz. Vision Ward atmış buraya herif. Aa, anladım. O, oraya gidince Vision Ward atmış oradan. Okey, şunu keseyim de. Herhalde on bir saniye diyor. Herhalde başlayıp kesebiliriz aslında. Yani Herald keselim hadi. Hep takılmayacak bu nasıl manyak. Ya bu önemli arkadaşlar ya. Bunu jungle alabilir, siz de alabilirsiniz. Ben bunu genelde alma taraftarıyım. Çok öne geçiriyor çünkü. Farm kaçabilir ama bunun vereceği value çok fazla olacak. Aldım. Yani biraz kaçacaklar ama sorun değil ya. Bir sorun değil, kaçabilir. Mis. Şimdi bu adam yani kuleye bunu açsak önden de güzel para gelir. Açmasak da gelir aslında ama bakalım ya. Çözüm uydururuz buraya. E, burayı açsam mı lan önden? Buradaymış herif, daha gitmemiş. Ben de şu an. Burada para aldım ha. İyi para aldım ha. İyi para aldım lan. Ben canım az ya. Ulti basarsa keserim. Şimdi oğlum. Lan. Niye vuramadım? Şey güzel. Flash'ını aldık çocuğun. Biz de flash attık. Teleport yoktur galiba. Herald'ı şimdi açmak lazım diye. Ramaz olması. Abi teleport attı ya. Üü, herif ölüyor, geri geliyor. Lan! Keser miyiz? Keseriz. Güzel çar Olaf ya. Değişik bir şey değil mi? Olaf ha. Canı gitmiyor ya. Aldı ama ha bütün meyve. Adem oynuyor. Tank oynuyor. Geldi okey.
Lan niye tıklayamıyorum? Oyunda bug bir şey var, gördünüz mü abi? Tıkla, tıklanmıyor. E atamadım. Ne oluyor anlamadım. Klik atılmıyor herife. Kaçtı mı o ya? Kaçtı galiba. Çok kaç lan. Oto atak atıyorum, atmıyor. Bir şey takılıyor mu tuşlarda acaba? Gözüktü ki yukarıda burada. Okey. Sorun değil. E atsam ölüyordu galiba ya. Ölüyormuş E atsam. Adım ya. Aha. Bu Jarvan skill shot'lar Allah'a emanet. Neyse okey, sorun değil ya. Sorun değil. Sion'u bir daha keser. Aslında gelmese kan kolye alırdım. Çok rahat, canım az olduğu için ama maalesef geldi çocuk. Oğlum Allah Allah. Klik sıkıntım var. Klik atmıyor bazen niyeyse. Acayip bir şeyler var ha oyunda. Garip bir şey de klik atmıyor abi. Garip. Bu da bitiyor. Şurada bütün wave bittik ya lan. Ne yapacaksın? Hadi hadi. Hadi işte oğlum. Hadi işte oğlum, biraz orman döneyim çocuğun. Var lan burada orman bir şey lan. Aha. Gelmezse çok iyi olur. Of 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 of. Cillop cillop cillop. Cillop cillop cillop. Aha bottaymış Kayn. Tank Kayn oynuyor. İşimiz var bunda. Tank Kayn tehlikeli arkadaşlar. Ölmez yani. Okey. Adam ormanını keseceğim. Şimdi farmda şu anda proxy'ye geçtik arkadaşlar. Çok fed olduğum için. Abi ejder alsak iyiydi ya. Bak bir wave alıyorum. Bir adam ormana giriyorum. Bir wave bir orman. Bir wave bir orman. Ben şu anda geliyor buraya. Yapışması lazım bizimkilerin. Ya oyunun map'e bakıyor mu bizim takım acaba? Garip ya. Map'e bakmıyorlar çok garip bir şekilde. İçime girse keserdim. Biz dönelim ormana. Ben Meliyat'tan kuleye alırım ben bu arada. Okey, bir daha devam. Ne oldu ya Kayn kardeş? Üzgünsün sen. Bizim Ghost'umuz ultimiz var. Deleriz burayı da. Kayn biraz sıkıntı.
Bizim ormana koşuyor herif. Kıyamam çana, ben ormana mı koşuyorsun çan ha? Kıyamam çana. Kesin abi onu, yürüyüp kaçmasın ya. Neymiş o bu çar ne lan böyle? Hiç kimse yakalayamıyor, yürüyüp kaçıyor sürekli ha. Garip bir çar ya. Bunun manası varmış. Çeksiyon manası biterse gideceğim de alacağım. Hani orayı kesti bir de bu maç çok zorlanacağız. Abo. Zor maç olacak acı. on dört oldu. Herald'a girelim abi. Nerede, burada mı ya? Hadi işine ya. Hadi işine ya. Hadi işine ya. Hadi. Hadi işine Kayn. Hadi işine oğlum. Ghost'a baksana, hala açık Ghost. Oha paraya bak. Oyun bitti. Wave alıyorum. Herald'a giriyorum arkadaşlar. Oradan base atıyorum. Paraya bakar mısınız? Taşırız ya. Her maç taşırız abi. Taşımayalım, maç çok oyunda bizim. Oğlum orman çıkıyor aslında orman. <laughs> Abarttık ama dakika on beş yüz yetmiş farm attık abi ya. Değil mi? Abarttık acı. Bu neymiş ya böyle? Wave daha geldi. Herald almamız lazım ya. Diyorum biliyor oyunu ya. Almayacak mıyız ya? Mide açarız. Çalmasın ya Sion. Almadı iyi bari. Abi lan. İyi, ben gidiyorum. Ben gidiyorum. Haydi on, oğlum on üç levelim lan. beş bot, beş top var abi. beş top var, beş top, beş, beş. Oha. beş top ama base'i basarım ya. Burada base'i bastım arkadaşlar.
Ah be. Lan oğlum Pyke'ın ultisi falan yok mu lan?
Bu anıları saklayacağım.
Gelse toplardı burayı. Ahri öldük. Neyse parayı <laughs> harcayalım artık. Heh tamam. Parayı harcayalım abi. Bu kadar parayla olmaz. Karabalta alalım. Sion çok armor olacak ya. Pyke R atsa keserdi burayı benimle beraber. Kayn da keserdi. Neyse okey ya. Mid'den açıyor bizimkiler. Herifler beş top yaptı ya.
Beni bırakma.
Hadi Pyke ulti bas artık oğlum ya. Hah.
Soracak bu.
Onun ulti bastı. Hadi abi oyna buraya. Oo, çok kötü zorladı. Ve de alalım. Ejder ne alemde? Ejder'i çok önemli değil ama. Kaç lan? Tamam oğlum öleceğim lan dur. Midaş aha geldim. Tamam öldü enayi güzel. Hadi hemen bir Blue side'ına gidip ormanını çalacağım şimdi. Bizim farm bayağı iyi. Bu ilk böyle arkadaşlar gördüğünüz gibi. on numara beş yıldız. Blue'sunu alacağım. Ama bir kanser değil miyiz abi? Her yerdeyiz. Her yerde. Kanseriz kanser. Tümörüz tümör. Ama tümörüz ya. Ben biraz bozuyor bizi ya. Bozuyor bizi Kayn arkadaşlar maalesef. Varmış. Niye gözükmüyor bende? Adam orman dönüyor mu sonra farm alıyor, fark ettiniz mi? Çok önemli. Farm anca yeter bu herif bitene kadar iki tarafı da emeyim ben bir. Kayn bayağı geri düştü ya. on, dört tane dip var aramızda kaynağı. Az önce W'nin dönmüş olsaydı kesiyordum orayı komple ya. E, toptaki farm'a da koşacağım şimdi. Her yerdeyiz abi. Farmımız iki yüz on üç oldu on dokuz dakikada. Dakikaya geçen farm yaptık abi. Eşiğimizi geçtik. Şuraya bir Q atayım. Yer oluyor ama adamlar bam gün bir şeyler basıp oynuyor ama Sion bir gaza geldi ya. Sion kardeşim. Karabaltam bitti mi? Bitmedi. Şu kuleyi alırsam bitiyor. Şimdi W mi çarptım? Ne şimdi ya? Sion git lan, o telefon ne?
<laughs> Yine bozuldu. Şey almamız lazım acil. Dari. Evet, ne oldu ya Ahri? Neyiz oğlum, bu ne? Ne bu neymiş ya? Neymiş ya oğlum, bu nasıl bir çar? Neymiş ya böyle arkadaşlar? İnsan değiliz ya biz. Harbi insan değiliz ya. Hadi gel çık lan. Ne olsun? Bana vurabilir ya. Hayran var zaten. Bunu alırız ya. Güzel oldu. Yavaşladık biraz. İyi. <laughs> Çok iyi ya. Paraya bak. Yuh. Güzel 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 güzel. Paramız da çok iyi abi. Mis. Bota gidelim. Blue almaya. Ben kaç lan? Kaçıyor ki abi. Atıp kaçıyor işte. Güzel açar. Yürüye gidiyor herif ya. Şaka gibi valla. Güzel açar. Alalım. Nay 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 nay. Geliyorum oğlum buraya. Oğlum buraya. Aha, sıçtın, geçmiş olsun. Ee. Ee kanka nereye kaçacaksın? Hadi bakalım, kaçabiliyorsan kaç. Slow'dan çıkamam ki. Okey. Benim şu bot farm etmem lazım. Sion da çok gıcık ya. Yani adamlar var itiyor lane, anladın mı? Kuleye falan vuruyor. Farm iki yüz elli farm yapmışız yirmi iki dakikada. Farm çok iyi değil mi? Dostum gelince dive'leyeceğim adamları ya. Bu build bu arkadaşlar, gördüğünüz gibi bozuk, güçlü. Karabaltayı aldım, Sion vardı. Yoksa Dead'den çektim. Son Sion'u alalım. Yani delana varsa gelsin ya.
Yani vuruyorum bir şey ama kanka sanki. Gıdıklıyorsun gibi ya kanka sanki. Gıdıklandım ya. Ne oldu be? bin iki yüz diyor. Ne oldu ya? En son kesiyorsunuz beni abi. Başına giderdim lan ben orada.
Koşalım.
Kim herifler ya? Versem tutarız. Allah be! Ulan şeye öldük tahsillere. Püh! Of! Ghost'a basıp bir vursam orada full H P olacağım. Ah! Kötü oldu. Ghost'un biraz erken gelse, iki saniye önce gelsene Ghost ya. iki saniye önce gel kanka. W maxlamış bu arada. üç saniye W geliyordu. Okey okey sorun değil. Ha, şu mahvolmuş alsak mı? Tamam yapmıyor. Olmuş alsam mı ya da ya? Alsam güzel can çekerim bura bura. Şu an pasifim yüzde yirmi dört can çaldı. Aha. Bu çok gıcık bir herif ya. Kayn aşırı gıcıksın kanka. Yaptığı tek şey gezmek abi. Duvarların arasında gezmek yani. Esi esi geziyor. Dışarıda yakalanmıyor abi. Öl ya. Artık öl lan. Ha şöyle be geber. Can var. Bizimkiler ölecek, ben yokum burada. Ghost'um da yok ya. Ghost'um yok ya, kesemiyorum. Burayı keserim ben. Ultim var da Ghost olsa iyiydi ya. Lan Ghost harcadık orada, kötü oldu. Ejder'de keseceğim onları şimdi. Kayn ölü değil mi? Okey. Bir Alistar. Neydi şimdi? Allah şimdi değil. Hadi git ya. Bir git hadi işine hadi. Her az önce beni kovaladı ya. İnat ettim, ben onu kestim abi. Güzel. Zor tattık onu. Blue buff yok mu ya? Blue daha varmış. Buraya alalım. Baron var. Blue Baron yaparız en kötü. Ben de şey kaldım. C'yi mi alsam ya? C alsak iş yapar gibi sanki son item. Değil mi? Olabilir. C yapabiliriz. on sekizim. on dört, on bir, on üç, on sekizim. iki yüz yetmiş altı falan yaptık. Biraz tıkandık ya. Bot lane'de öldük ya.
Aa, yetiyor mu paraya? yüz seksen gold. Bekleriz base'e. Zaten Blue alacağım. Oradan Baron'a geçeriz. Oyunu bitiririz. Ghost'uma geliyor. Hepsini keseceğim. Nasıl ama bu sağlam değil mi? Baksanıza bin iki yüz sömürmüşüm. öküz gibi tanklık sağlıyor. Koruyucu melek aldık mı? Tamam. Şu an kaçma bir yere, yat oğlum aşağı. Lan çar çok tank ya. Değil mi? Aşırı tank ya Sion. Armor'u alamayacağım. Ben bunu eritirim. Çok rahat eritirim hem de. Blue'umu alacağım. Oradan Baron'a gireceğiz. Aslında bot lane'i ghostlayıp kesebilirim. Ahri benden kaçabiliyor ama ulti basıp. Çünkü ulti basıp çok hızlanıyor. Bizim ghost şu an kırk sekiz hız veriyor. Yani iş yapar. Baron'a geliyorum abi. Yani şu an ghost geldi an jortlatırım hepsini. Flash basar, ghost basar gel keserim galiba, öyle gözüküyor. Ama Kai'Sa kayıtlarsa bizi vurur ya. Çok fet Dominik falan almış. Ne oldu ya? Geçmiyor mu? Bu koşuyor ya bu. Bu ne abi? Yat oğlum aşağı. Güzel. Ya bana buraya bakın, ben tanklıyorum kule, görüyor musunuz? Ve buraya ben canı fullüyorum yan olarak. Nasıl ama? Garip ya cidden. Garip bir çar Olaf. Kule vuruyor bana. Saldırdım arttı bu sefer de. bir doksan oldu. Hmm, güzel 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 güzel. Böyle basmak tık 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 tık. iki, iki, iki kırk bir oldu. Yat aşağı oğlum. Yat oğlum, var mı ekmek? Daha ekmek var mı ekmek? Bilmiyorum ki. Ya of! Of! C'imi aldım, okey. Potumu da alayım. Vuruyor abi Kai'Sa. Fena vuruyor. Dominik var ya, cortlatıyor bizi. Baron'la bitebiliriz ya aslında. Bitirdik oyunu, niye böyle bir şey yaptık bilmiyorum. Ghost'um gelene kadar. Neyse, dört yüz A D'm var. üç yüz armor. yüz elli bir direncim var. Yanında üç bin beş yüz abi. Güzel. Aslında Sterak alsam mı? Param iyiydi. Ay aldık ki değil mi? Sterak iyi olurmuş. Yaklaşamadık ki. Ghost yok ya. Ultinin kaç şey veriyor bize?
Oha, yeter eskiden Olaf yüz otuz iki saldırı gücü elde ederdi ya. Ha? Oha. Bir saniyeliğine yüz yetmiş hareket hızı alıyormuşuz bastığımızdan. Beni bekleyin var. on üç saniyem var. Lan yavaş kesin yavaş. Ha? Niye ona ittiriyor ki beni sürekli ya? Tamam öldü o. Tamam güzel. Oyalandılar biraz. Böyle fight dönüyor. Koşalım abi fight'tan. Bir jortlatayım şunları. Atıyorlar ki adamlar eksik gelip. Kaysa yok. Ahri yok. Bir takım da çok jortungen ya. Jortungensiniz oğlum. Şunu alın da bir gideyim ben şov yapayım ya. Adem kaç oldu ulti başına şimdi? Baron'la beraber bakacağız. Koşuyorum abi. Abi F F verdiler ya. altı yüze yakın Adem olacaktı. Uf neyse. Ama gördünüz abi bu ne kadar güçlü olduğunu anlamışsınızdır büyük ihtimalle. Çok bozuk abi bu. Bunu deneyin kesin. Rahat winlersiniz oyunları. Ghost olmayınca ama çok kötü oluyor. Yani Ghost'a basıp herkesi kesebiliyoruz da Ghost olmadı mı jort diyoruz. Bize bayağı bir şey Ghost lazım yani. Ghostsuz da olmuyormuş. Onu söyleyeyim açık açık. Yallah ama bakalım bir damage'ımıza. elli kavurmuşuz. Çok iyi daha. Görüşürüz. Görüşürüz. Bay bay.
Yeah, I'm free falling. Can you hear me calling, calling for you? Yeah, I'm free falling. I'ma keep on falling, falling.